Çok zorlu şartlara hazırlıklı olması gereken tank motorları günümüzde kullanılan araçların motorlarından çok daha farklıdır. Tank motorları temelde dizel motorlardır. Fakat yapısal gereksinimleri günümüzde kullanılan araç motorlarından oldukça farklıdır. 15 ton ağırlığındaki hafif ZPT'lerden 65 ton ağırlığındaki ana muharebe tanklarına varıncaya dek oldukça farklı sınıflara sahiptir. Bu gereksinimleri karşılamanın zorluğu sebebiyle üretimi ve geliştirilmesi çok maliyetlidir. Tanklarda ton başına benimsenen gücün 20-25 beygir olması beklenir. Bu hesapla 65 ton ağırlığındaki bir ana muharebe tankı 1400 beygirlik bir motor gücüne ihtiyaç duymaktadır. Günümüzdeki araçların motorları sürekli maksimum tork rejiminde ve tam gaz çalışmazlar. Bu şekilde motorun ömrü uzar. Fakat tank motorları içinde bulunacağı koşullar gereği daima tam gaz çalışmaya dayanıklı üretilir. Performans odaklı araçlarda dahi daha esnek bir devir aralığı bulunmaktadır. Tam gaz kalkış yapsanız bile toplam çalışma rejimi içinde bu süre çok kısadır. Genellikle gaz pedalına ortalama bir aralıkta sabit bir hızla gidecek kadar basarsınız. Tank motorlarında ise böyle bir durum bulunmamaktadır. Savaş koşulları amacıyla tasarlanmış bir motorun sürekli tam gaz çalışmaya mukavemetli olması gerekmektedir. Bunun için hem malzeme kalitesinin iyi olması hem de daha kalın bir blok geometrisi dökmek gerekmektedir. Bu nedenle motor hem ağır olur hem de malzeme kalitesinin son kademeye kadar geliştirilmesi gerekir. Tank gövdesinde hacim kısıtlı olmasından dolayı V ya da W tipi motor gövdesi kullanılır. Örneğin MTU'nun ürettiği 1500 beygir motor V12 ve 27 litre hacimli bir motordur. Yani silindir başına yaklaşık 2 litrelik bir hacim bulunmaktadır. Bunu günümüzde kullanılan otomobillerin 1.6 litrelik hacmiyle karşılaştırırsak gerçek anlamda iyi bir hacim değeridir. Piston kollarının ve pistonun karşılaşacağı termomekanik stresin limitleri açısından da oldukça fazla değerlere çıkılması sebebiyle ister istemez motorun mukavemet özellikleriyle tekrar yüzleşmek zorunda kalırsınız. Bir diğer konu ise tanklardaki devasa güç ve devasa soğutma sistemidir. Piston ve piston kollarını soğutması beklenen hidrolik sıvıya basınç uygulayacak yağ pompasından blok boyunca ve silindir kafasını soğutacak su ceketlerinin dizaynına kadar bütün soğutma detaylarını hem termal test hem de termal analiz yöntemleriyle doğrulamak gerekir. Krank çıkışında net 1500 beygir gücünde maksimum güç vermesi beklenen bir motorun sahip olacağı parazitik kayıpların da düşük olmayacağı aşikardır.
Bilhassa 550 beygir gücünde olan Cat motorunun kullanıldığı Aselsan Korkut aracında soğutma fanının en kötü durumda 100 beygir gücü kuvvet çektiğini dikkate alacak olursak 1500 beygir gücü bir motorda ihtiyaç duyulacak fanın gücü göz korkutabilir. Konsept tasarımda genelde hava debisini iki katına çıkarmak için fan gücü 8 kat arttırılmalıdır. Bu durumda askeri araçlarda soğutma ram air katkısı kaybedilir. Tanklarda turboşarj sistemi ise bu denli yüksek güç ihtiyaçlarında piston ve crank milinin maruz kalacağı centrifugal stress sebebiyle çok geniş bir devir aralığı olmaz. Buna turboşarjın efektif çalışma devir aralığı üzerindeki limitleri de eklenecek olursa tasarlanacak olan turboşarjın optimizasyonu üzerinde seneler harcanır. Tasarlanacak olan turboşarj da standart bir turboşarj olmayacaktır. En iyi ihtimalle çift turboşarj ve adjustable yani ayarlanabilir geometriye sahip girdap etkisi yapacak bıçaklar gerekmektedir. Intercooler alanından kazanılmak isteniyorsa emme manifolduna entegre bir suyla soğutma sistemi de denenebilir. Fakat sistem gereksinimlerini sağlamak oldukça zorlaşır. Bu sadece turboşarjın genel bir dış gereksinimlerinin sahip olması gereken kısımdır. İç performans kısmı ise başka bir uzmanlık alanına girmektedir. Askeri standartlar gereği motorun yükseklik sınırı olması sebebiyle kuru karter bir yağlama sistemi olacaktır. Yani motorun altında crank milinin dönüşüyle kısmen basınçlanabilen bir karter olmayacaktır. Yağ tankı dışarıda olması sebebiyle basınçlandırılmış yağ ile pistonları soğutmak için detay tasarımla daha çok uğraşılması gerekir. Motorun geniş bir sıcaklık aralığında çalışması gerekmektedir. Eksi 45 dereceden 52 dereceye kadar oldukça geniş bir aralıkta sorunsuz bir şekilde çalışabilmesi her senaryo ve koşul için farklı uygulamaları da beraberinde getirir. Motor ön ısıtıcıdan soğutma sistem performansına kadar oldukça farklı gereksinimleri karşılamak zorundadır. Biraz önce anlattığımız bahsi geçen konular dışında araç şanzımanı, bu şanzımanın motorla uyumu, final drive şaftlarının mekanik dayanımı, palet seçimi ve tasarımı gibi konularda bulunmaktadır. Biraz önce bahsettiğimiz maddelerin her biri için çok sayıda mühendisin yıllarca çalışması gerekmektedir. Dizel motor teknolojisinin geldiği son nokta olan ağır görev tank motorları üretilmesi savunma sanayi için kritik ve fakat bizim gibi hiç yoktan başlayanlar için oldukça meydan okuyucu bir durumdur. Son olarak 1. Dünya Savaşı'ndan beri tank üretimi yapan ve bu bilgi birikimini sürekli güncelleyen ülkelerin seviyesini birkaç yılda yakalamamız mümkün değildir. Fakat konusunda uzman, çalışkan ve zeki mühendislerimiz ile çözemeyeceğimiz sorun bulunmamaktadır. Sizler de konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.